Selamun aleyküm güzel kardeşlerim. Bu sene biraz tavuk yavrusuna ağırlık verdik. 3 haftalıklar bunlar şu anda. Maşallah. Ama dışarıda çok büyük soğuk var. Biliyorsunuz Nisan ayında kar yağdı. Bayağı da bir kuvvetli yağdı. Benim bulunduğum yere 50-60 santime yakın kar yağdı şu anda. Burada sadece şu iki lamba ve saman balyalarından yaptığım bir kümes. Suları elma sirkeli kesinlikle. Elma sirkesinden başka hiçbir şey vermiyorum. Hiçbir şekilde kimyasal bir ilaç da vermiyorum hayvanlara. Şu anda Allah'a şükürler olsun. Hayvanlarım gayet çok güzel bir şekilde de büyüyorlar. Daha bir tane ölen olmadı içinde. Geçen sene o kadar çok ilaç verdim ki şu ilacı, bu ilacı, cart ilacı, curt ilacı almadığım ilaç kalmadı. Ama ve lakin hayvanlarım şu anda gerçekten 10 numara sağlıklı durumdalar. Sadece elma sirkesi verdim sularının içine. Ve de gayet şu anda keyifleri de yerinde. 3 haftalığı da geçtiler herhalde zannedersem bazıları. Hemen hemen bir aylığa da vardılar herhalde zannedersem. Gel. İçeri şu anda 20 derecenin de altında. Çok şiddetli bir soğuk olduğu için mümkün olduğu kadar da ısınmıyor açıkçası. Hava soğuk. İyi soğuk. Şu anda her tarafta dağılmış vaziyette değiller açıkçası. Biraz kendileri vücut sıcaklıklarıyla kendilerini bir taraftan da ısıtıyorlar açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde bu 2-3 günü atlatmak zorundalar. Dirençli olmaları için ister istemez. Bunların içinde bayağı bir fazla horoz var. Ben horozları havalar ısındığında horozları ayıracağım, dişileri ayıracağım. Horozları başka besleyeceğim, dişileri başka besleyeceğim. Farklı bir yöntemle besleyeceğim. Horozlar biraz büyüdükten sonra horoza bakmaya gerek yok biliyorsunuz. İçinden şöyle kuvvetli asil horozları alıp öbürlerini isteyen insanlar isterse döllü için horoz vereceğim. Ama tavukları tamamen yumurtaya yöneldireceğim. Keşke geçen sene gaz alacağım, gaz besleyeceğime keşke tavuk besleseydim. Ciddi manada bir para kaybım oldu. Hiçbir işe de yaramadı. Bazı kardeşlerimiz hala gaz gaz deyip duruyorlar ama emin olun 3 yıl boyunca yapınca anladım ki boş iş olduğunu anladım gaz işinin. Hani bunu sadece yaşayan biliyor. Belki birçok arkadaşımız bize kızacak da kaz besleyen kardeşlerimiz. Gerçek bu güzel kardeşlerim. Emin olun gerçek bu.
Hani kızmanın bir anlamı da yok biliyorsunuz. Ördekleri 200 tane ördek yaptıydım. Ördekleri de şu zamana kadar getirebilseydim iyi yumurta alacaktım ama ve lakin ördekleri de 2 ay öncesi komple kestim. 200 kadar ördek vardı. Hepsini kestim, şokladım. Gelen insanlar olduğunda ördekleri verdim insanlara yemeleri için. Şimdi 120 tane kuluçka makinesine ördek yumurtası koydum ama. Kazın kökünde bitirmedim. Şu anda 18 tane cüllüm var. Bunlar da bayağı büyümüş vaziyette. Gerisini tamamen verdim ama. Gerisini iri kazların, damızlık kazların hepsini verdim. O 18 kazdan bakacağım erkek dişiye. Ona göre onları da çoğaltacağım açıkçası. Ama çok fazla çoğaltmayacağım. Kendimi tatmin edecek kadar çoğaltacağım. Ticari bir anlamı yok açıkçası. Memleketimizde kaz eti mükemmel bir et aslında. Memleketimizde kaz etinin ne olduğunu bilen insan yok. Çok az. Değerinin ne olduğunu da bilen yok. Onun için ister istemez tavuklara yöneleceğim açıkçası. Burada yüzü geçkin tavuk yavrusu var. Buradan çıkalım artık. Bura soğudu. Kaz yavrularımda. Bu iri kazlar da bir arkadaşım birine verildi. Sadece cüllüler büyüsün diye bir 5 tanesini bıraktıydım. Kaz yavrularımız da maşallah bayağı büyüdüler. Yine de kökünü kesmedik. Hayır hayır. Hayır Boris. Hayır, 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 hayır. Evimizin yeni üyesi bu da. Boris. Yo ha, senin adın Boris değildi herhalde. Neydi senin adın lan? Şu dövüşçünün adı neydi? Rus dövüşçü vardı ya, neydi onun adı? Neyse unuttum. Seni videoya çekiyorum oğlum. Bunu çözemiyoruz biliyorsunuz. <laughs> Lan, gel bakayım, gel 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 gel. Tamam hadi dur. Gece çok soğuk vardı ama iyi üşüdü bu da.
Tavuklarımızın olduğu yeri de temizledim. Çok aşırı gaz vardı. Kar vardı. Kaz demişim. <laughs> Kazına kafayı bozduk herhalde. Şu da ailemizin 6 tane kalan ördeği. Gerisini tüm şey yaptım. Gerisini bitirdim açıkçası ama çıkan yumurtalardan 120 tane ne yumurtaya kuluçkaya koydum. Gerisini de çıkarmayacağım. Hayır. Hayır. Tavuklarımızın hepsi cins ama. Tamam. Tamam babam. Tamam oğlum. Şurada da tavşanlarımız var. Soğuk olduğu için giresim gelmiyor şu anda dışarı. Ama bu kar fazla durmaz. Tamam. Ciddi manada kar yağdı. Ama dediğim gibi Nisan ayı olduğu için, Cemile düştüğü için toprağa, yarın bir kar fırtınası daha var. Yarın da attıktan sonra baharı getireceğiz herhalde zannedersem. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.